Yapmak ya. Sabahlayacağız ya.
Güneşimi kaybettim. Güneşimi kaybettim ben. Gördün mü sevdaları, aşkları sakladım koynumda. Gün güzellikler getirsin diye kendi güneşimi gönderdim sana ben. Mutlu olman için kırlardan gelincikler, laleler, papatyalar derledim. Başına taç yaparsın belki de sevgiyi, yapraklarında ararsın diye. Güneşimi kaybettim ben. Semalarda aradım, bulamadım yine de hiçbir yerde. Gökyüzüne davet etti güneşim, ışığından gözlerim kamaştı benim birden. Gözlerimin önünde gülümseyerek bana bakıyordu, yok oldu aniden. Hangi ara, nereye kayboldun bana gülümseyerek bakarken? Uzaktan seyre daldım, gökyüzünü bulutlara sordum, nerede olduğunu söylemediler bile. Kesin bulutlar sakladı güneşimi artık, geri vermiyorlar bana. Oysa sevdamla birlikte sevgimi de umutlarımı da saklamıştım güneşimde. Gün güzellikler getirsin diye çıktım yola, yarı yolda kalacağımı bilemedim. Güneşimi kaybettim ben, üstelik yükü ağır, neyim varsa sırtıma yükledim. Güneşimi bulayım, her şeyim onda, duygularımı da aldı benden habersiz. Çıplak kaldım ortada, gidecek yerim kalmadı güneşimden başka. Bir umutla uyandım, sevgiyi bekledim yine günden maalesef. Güneşimi kaybettim ben. Teşekkür ederim.